Aliye Dilligil Rona, Türk sinema ve tiyatro oyuncusu. 1921'de Suriye'nin Dera kentinde dünyaya gelir. Avni Dilligil'in kız kardeşidir. Beyoğlu Akşam Kız Sanat Okulu'nda okur. 1930'ların sonlarında Kadıköy Halk Evi'nde amatör olarak tiyatro oyunculuğuna başlar. Ulvi Uraz, Avni Dilligil ve Arena tiyatrolarında sahneye çıkar. İzmir Şehir Tiyatrosu'nda birlikte çalıştığı Zihni Rona ile evlenir. Sinema oyunculuğuna 1947 yılında Kerim'in Çilesi filmiyle başlayan Aliye Rona, Türk sinemasında uzun yıllar karakter rollerinin değişmez ismi olur. Uzun yıllar dublaj da yapan Rona, sinemada çilekeş, direnen, dik başlı, hakkını hukukunu arayan, kavgacı, töreci, köylü kadını ve ana rollerini canlandırır. Yaklaşık yarım asırlık sanat hayatı boyunca 204 filmde rol alır. 1965'te Hepimiz Kardeşiz, 1967'de Zalimler, 1968'de Son Gece ile Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en başarılı yardımcı kadın oyuncu ödüllerini alır. 1969 Adana Altın Koza Film Festivali'nde Kuyu filmiyle en iyi yardımcı kadın oyuncu seçilir. Ömrünün son yıllarında sağ tarafına felç inen ve tekerlekli sandalyeye mahkum olan Rona, Pendik'te bulunan bir huzur evinde kalır. Bu huzur evinde yaşanan sağlık ve şiddet olayları televizyon haberlerinde gündeme gelmiş ve Aliye Rona burada kötü bir halde bulunmuştur. Yine bu huzur eviyle ilgili haberler sırasında son isteğinin Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım'ı oynamak olduğunu belirtmiştir. 29 Ağustos 1996 tarihinde kaldığı huzur evinde geçirdiği beyin kanaması nedeniyle vefat eden sanatçı, Karacaahmet Mezarlığı'nda aile kabristanına defnedilmiştir.